Hocam.
Evet.
Ama o poşet o daha sağlam, yere koymak zorunda kalırsak.
Bana bak. Bak diyor ki hissediyor canım diyorlar.
O daha o daha sağlam ya, demir ya, yere koymak zorunda kalırsak.
Hani demir ya kenarları. Ha olur tamam.
Kimse üşümesin.
Onu yere ser, buradan ona indireyim.
Şöyle koyalım mı?
Tamam.
Ama tutacaksınız bak.
Hemen
Bahattin bir battaniyeniz, battaniyeniz var mı?
Yok abi, yok abi.
Nomex, Nomex al. No...
Lan bana şöyle sıkıntı yok.
Üstüne bir şey atabiliriz değil mi?
Çekiyorum bak, çekiyorum ablacığım.
Üstüne bir şey atmamızda sakınca yok.
üstünde var var yok.
Gelsin.
Ha?
Nasıl bir şey yapacak?
Nomex bizim yangıncı kıyafetlerimiz.
Şunu seni destek sen sen abi.
Yani soğuğa karşı.
Tabii örtün.
Arkaya vurayım.
Bahattin Nomex al, Nomex al.
Yok, dur, az devam et. Abi şimdi değil mi?
Ver.
Dur sola gel Bahattin abi, sola gel.
Sol bende.
Burayı ben, burayı ben aldım.
Tamam
Kaldırın,
Kaldırın, kaldırın,
bende.
kaldırın düz olsun abi. Kaldırın düz olsun.
Evet evet şöyle şöyle.
Bahattin sen yavaş
Bende.
Dur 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 bekle bekle.
Bende.
yavaş yavaş.
Bak bizim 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 için.
Abi şuraya gel. Şuraya gel. Amirim sen oraya al.
Tutuyorum. Evet.
Tamam.
Az daha, az daha.
Bekle yavaş.
Tamam. Sen, sen oradan Nomex versene, Nomex versene.
Bahattin şunu Nomex al.
Nomex üstü alalım. Nomex iki tane ver abi.
Ver.
Ayaklarını bağlayalım mı?
Ver abi onu. Gel abi.
Nomex altın çok güzel, çok güzel.
Oradan değil bak
Bahattin ayakları üstüne de. Arkadaşlar önünü göremiyorum. Bekle.
Sekizde memleketten çıktı.
Yavaş bak gene.
Evet. Araba körüklüyor. Neyse herhalde sorduk geldi. Fakat dönüşte gene açtı.
Beylerden yardım edecek biri var mı?
Gel abi gel.
Murat abi şimdi tek şeridi takip et, kaptır bak, tek şerit, iki tarafa bakma.
Kumandan görüyorum.
Heh, anladın mı? Hani olur ya. Yok bak ben de bakıyorum, sen tek şeridi takip et.
Aynen.
Daha
Tamam abi, devam et. Devam et minibüste, şimdi devam et.
Araçlar ticari geri git. Araçta hasta var, araçta hasta var.
Alsın alsın kumandan şunu al çabuk.
Tamam tamam, alsın alsın tamam.
Murat abi sirenleri yak, aynen öyle.
Murat abi ileriden sağdan yukarı çıkacağız. Biliyorsun otuz Ağustos Caddesi'ne çıkacağız.